Alper. Alper. Oğlum bu çizdiğin ne?
Tortoise.
Ne?
Tortoise.
Ağzındaki neydi bakayım, ondan sonra söyle. Halangil istiyor. Neymiş diyorlar.
Tortoise.
Salyangoz mu? Sen salyangoz nasıl çizdin la? Bunu sen mi çizdin?
Bu ayakları.
Tamam.
Bu kuyruğu.
Tamam.
Bu da kuyruğu da çilek yiyor.
Anten mi o da?
Bu çilek değil. Bu da kiraz şapkası.
Kral şapkası. Oo, çok güzel. Bunlar da benekleri mi? Şu ne oğlum? Şurada göz gibi bir şey var. Şöyle yuvarlak.
Bu göz değil. Bu dışarıda değiştirici.
Desenleri. Bunlar da salyangoz mu?
Ayakları var.
Bunu nasıl aklına geldi de çizdin bunu?
Şakaya çizdi.
Hı?
Şuradan da çizdi.
Başka hangi resimleri çizebiliyorsun? Senin yeteneğin var mı böyle çizmeye?
Evet.
Sen ressam mı olacaksın lan yoksa?
Evet.
Ben ilk defa görüyorum senin böyle güzel bir resim çizdiğini. Daha önceden de çiziyor muydun böyle?
Hı hı.
Nerede onlar?
Bu.
Hı, tamam.